Bismillahirrahmanirrahim. Ve son dönemde insanların böyle sel gibi küfre gittiğini, işte yanlış yerlere gittiğini, bunlardan bazıları LGBT derneği, bazıları feminizm, bazıları küfre gitmese de büyük günahlara giden işler. Şimdi de son zamanlarda Üveys Veysel Karani zikri dağıtan işte Muharrem Karabay adında birisi. Yani bu ne bir tarikat ne bir cemaat ama sorsan tarikat zikri veriyor. İnsanlara olmadık şeyler anlatan, insanları kandıran, güya onları vasılı illallah eden, yani Allah'a ulaştıran bir tip. Tabi böyle tipleri gördüğümüzde iki şey aklımıza gelecek. Birincisi İran'ın adamı mı? İkincisi İngilizlerin adamı mı diyeceğiz. Çünkü ehli sünnet dairesinin dışında olan herkes birine hizmet ediyor demektir. Ki genelde bizim ülkemizde operasyon yapanlar İran tayfasıdır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şia tayfası, İran tayfası bizim üzerimizde operasyon çok ciddi bir şekilde ehli sünnetin olduğu yere operasyon çekiyorlar. Şia'nın arkasında İran gibi çok gelişmiş bir devlet gücü var. Vahhabiliğin, Selefiliğin arkasında çok muhteşem bir para gücü ve devlet gücü Suudi Arabistan var. Ama ehli sünnetin arkasında hiç kimse yok arkadaşlar. Sadece İslam alimleri var. Bu da bir yere kadar oluyor. Çünkü böyle bir mücadele para gerektiriyor, zaman gerektiriyor, teçhizat gerektiriyor, bilgi birikim gerektiriyor. Sosyal medyada belirli bir mesafe kat etmiş olmak gerekiyor. Ateizm de mesela böyledir. Ateistler de iyi operasyon çekiyorlar. Bunların arkasında ulusal güçler, ulusal devletler var. Dolayısıyla <clears throat> bunlara bakarsanız görürsünüz yani ateizm derneklerine ne kadar para giriyor. Kardeşler, şimdi bu adam Muharrem Karabay isminde birisi. Allah için bu özellikle kadın kardeşlerimizin, Müslüman kardeşlerimizin üzerinde etkili. WhatsApp'tan kilitli bir görüşme olduğu için çok sonradan ortaya çıkıyor. Onlara şu zikri çekin, kitabımı alın, yalan yanlış, tarikatın içerisinde olmayan bilgiler veriyor. Ve haşa Allah'a iftira atıyor, sahabeye iftira atıyor, hatta sahabeye pezemekler diye küfür ediyor. Sonra Allah'a bir cinsiyet atfediyor, kendine vahiy geldiğini söylüyor. Neler neler. Neler neler. Bir sistem kurmuş. Kitabını satıyor. Kitabının içerisinde çok değişik şeyler var. Bu zikri çekerseniz eviniz olur, arabanız olur diyor. Şöyle şunları göreceksiniz. Böyle işleri yakalayacaksınız. Şu işleri yapacaksınız diye insanları kandırıyor. Arkadaşlar tarikat böyle bir şey değil. Tarikat bir silsile ister. Silsile ister. Ta silsile Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a dayanması gerekir. Sonra ilim ister, irfan ister, edep ister. Kadınlı kızlı ortamlarla tarikat olmaz. Bir hoca olmadan, bir şeyh olmadan olmaz. Yani maalesef Fatiha'yı bile okuyamayacak Bırakın Fatiha'yı. İhlas suresini okuyamaz ya. Kur'an-ı Kerim'den bir satır okuyamayacak bir adamları gelip rüya yorumcusu diye insanları kandırıp başlarına oturtuyorlar. Yani şu Müslümanlar ne zaman akıllanacak ya? Siz ne zaman akıllanacaksınız ya? Niye imanınızı veriyorsunuz ya? Bu kadar değersiz mi ya imanınız? Senin cebinden 5 liran olsa 5 liranı vermezsin. İmanını şu adama veriyorsun ya. Kim ki bu? Kim ya? Ne ilmi var, ne irfanı var ya? Adam konuşmayı bilmiyor. Bir ayet bir hadis okuyamaz. Vallahi neredeyse bulalım onu. Oturtalım, açalım Kur'an'ı. Bir ayet bir hadis okuyamaz bu adam Arapçasından. Türkçesini bile okuyamaz ya. Gidiyorsunuz adama efendim efendim ellerini ayaklarını öpmeler şeyler. Bu ne kardeşim ya? Vahiy gelir mi bir adama ya? Yok rüya yoluyla şöyle oldu böyle oldu. Kadınları çıkartıyor, videolarını çekiyor. İşte huzur mu bulmak istiyorsun? Veysel Karani zikri çekiyor. Böyle bir şey var mı? Araban, evin, huzur, psikolojin mi bozuk? Veysel Karani zikri. Böyle bir şey mi ya? Evet. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle tatmin olur. Doğrudur. Ama bunun bir yolu, usulü var. Böyle bir şey değil ki. Neler anlatıyorlar, ne herzeler anlatıyorlar hakkında ya. Adam resmen tuzağa çekiyor insanları. Müslümanlar olarak Allah için şu videoyu gönderin ya. Niye gönderelim? WhatsApp'lardan birbirinize gönderin. Çünkü biz Müslümanların, insanların, Türkiye'deki herkesin WhatsApp'tan birbirine bağlı olduğunu biliyoruz. Çünkü bizim videolarımız hep WhatsApp'tan yayılıyor. Bu adam da bu sistemi kurmuş, böyle yapıyor. WhatsApp'tan kadınları atıyor birbirlerine. Sen de gel, sen de gel. Kadınlar da bu işe anlamıyorum ki kardeşim ya. Ne biçim insansınız ya? İlim yok, irfan yok. Bir elime kitap alayım yok, bir hadis yok. Birisi çıkıyor şu zikri yap, ondan sonra benim şu kitaplarımı al, şu suyu iç, şu zikri yap, ondan sonra bana para gönder. Şöyle yapalım, böyle yapalım. Ya bu nedir ya? Allah için kendinize gelin ya. Namazı kırpıyor. Sahabeye, Hazreti Bilal Efendimiz'e hakaret ediyor ya. Sahabenin şey diyor, Ehli Beyt'e diyor. Zaten bir adam Ehli Beyt'ten bahsediyorsa ona dikkat etmek lazım yani. Çok fazla bahsediyorsa da Ehli Beyt'te diyor sahip çıkmadı diyor. Kaçtı gitti diyor. Yattı kıçını devirdi diyor. Hazreti Bilal Efendimiz gibi Mekke'nin fethinde Resulullah onu Mekke'nin damına çıkarttı ya. Öyle mübarek bir adam, öyle mübarek bir sahabi. Ben Bilal'in nalınlarının sesini cennette duydum dediği, cennette müjdelenmiş birisinden bahsediyoruz. Konuştuğu cümlelere bak. Cehalete bak. Hazreti Kerbela olayından 40 sene önce vefat etti Hazreti Bilal Efendimiz. Sen ilmin mi var? Cahil adam. Hazreti Ali Efendimizin olaylarından 17 sene evvel vefat etti. Hiçbir şey konuşuyor. Ehl-i Beyt'e sahibi bilmiyor ki. Atıyor, savuruyor. Bilmiyor. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman. Ya İslam böyle sahipsiz olabilir mi ya? Bir Müslüman bu kadar ahmak olabilir mi ya?
Lütfen kendinize gelin. Üveys Veysel Karani diye bir zikir yoktur. Böyle bir yol yoktur. Böyle bir tarikat yoktur. Böyle bir cemaat yoktur. Böyle bir sistem yoktur arkadaşlar. Allah için kendinizi buralardan kurtarın. Adam, bak bir video izledim şimdi. Bir Müslüman bunlarla uğraşıyor. Üveys zikri aldatmacası diye su içiriyor Müslümanlara. İşte cennetten mi geliyormuş? Artık Havz-ı Kevser'den mi alıyorlarmış? Neymiş? Onu içiriyorlar. Ya bu büyü, belki de o büyü yapıldığı söyleniyor. O suyu içiyorsun, cinleniyorsun, büyüleniyorsun. Bağlama büyüsü, kendine aşık etme büyüsü. Oralarda ondan sonra büyüleniyor bu kardeşler ya. Lütfen yapmayın. Bu tarikat işleri böyle değil. İlim ister, irfan ister, silsile ister, edep ister, haya ister, şeriat ister. Böyle kafasına göre işler olmaz. Allah için bu videolara atın. Müslümanların imanını çalan bu insanlara bu çok büyük bir ihtimalle İran operasyonu. İrancı bir adam. İçimize maalesef yani devletimiz bir şey yapmıyor bu konuda. Yani Müslümanların içerisinde Sünni Müslümanlara sürekli operasyon çekiliyor. Biz bu operasyonları sürekli yiyoruz ve İslam'a zarar geliyor. Müslümana zarar geliyor. Şu adamın yüzünden kaç kişinin ayağı kaydı Allah bilir. Allah için bu videoyu Müslümanlara Instagram'dan, WhatsApp'tan ulaştırın. Her yerden ulaştırın. Çünkü eğer sizde ilim yoksa da ilim ehlinin çektiği videoları, yazdığı kitapları ulaştırarak da aynı sevaba ulaşabilirsiniz. Bu işleri ulaştırın. Müslümanlar uyansınlar, ayakları kaymasın. Allah-u Teala hem sizin hem bizim ayaklarımızı sabit kılsın inşallah. Lillahi Teala el-Fatiha.